İzleyenler. Şimdi Çetin Bey, dün Cumhurbaşkanı'ndan EYT açıklaması geldi. Uzun süredir acaba bu süreç uzadı mı, ne oldu, ne bitti diye açıklamalar geliyordu. Cumhurbaşkanı kabine toplantısı sonrası açıklama yaptı ve emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili açıklamayı paylaştı. Dedi ki 28 Aralık'ta EYT düzenlemesini kamuoyuyla paylaştık. Milyonlarca vatandaşımızın sorunlarını herhangi bir sınırlamaya gitmeksizin çözüme kavuşturacak çalışmayı yakında meclisin takdirine sunuyoruz dedi ve böyle bir açıklama yaptı. Şimdi EYT, ya bu açıklama tabii Cumhurbaşkanı'nın açıklamasının yanı sıra bir de Bülent Turan'ın açıklaması vardı. Onu ayrı konuşuruz. Bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir süreç bekliyorsunuz EYT konusuyla alakalı? Sizin fikriniz nedir?
Evet Murat Bey, bu arada size de merhaba. Bizi takip edenlere de herkese merhabalar diliyorum. Cumhurbaşkanı evet dün Bakanlar Kurulu toplantısından sonra acaba ne diyecek diye bekledik EYT konusunda. Önümüzdeki günlerde meclise gelecek ve yasalaşacak şeklinde bir cümle kurdu. Tabii ki gün belirtmedi. Artık ayın 10'u ve önümüzde 20 günlük bir süreç var. Bu süreç içerisine yetişir mi? Ya bana göre yetişirdi ama zannediyorsam eksikler var herhalde Murat Bey. Yani eksikler var çalışmalar hakkında. Çalışmalar bitti denmişti ama zannediyorsam bir netleşmeyen bazı şeyler mi var acaba? Yoksa 20 günlük sürenin, bakın dün mesela %30'luk zam girdi çıktı mesela, aynı gün halloluyor. Demek ki meclise girdiği zaman. EYT'de eğer hazır hiçbir bekleme olmadı.
Onunla ilgili bir bekleme olmadı.
Yani bir gürültü de çıkmadı. Bize yansıyan bir gürültü çıkmadı. İçeride ne oldu ne bitti bilemiyoruz ama %30 olarak geçti, yasalaştı, resmileşti. Şimdi EYT konusunda 20 günlük bir süre var dedik. Aslında bana göre yetişir. Yetişmemesi için hiçbir sebep yok ki çalışmalar tamamen bittiyse yetişir. Yetişmeyecek gibi ise demek ki bazı dokunuşlar olacak ya da içerisinde bazı ilaveler mi olacak artık bir şey var yani. Çözemediğim bir şey var. Çünkü 20 günlük süre az bir zaman değil. İsterlerse bu 20 günlük süreye sığdırabilirler. Biz baştan beri dediğimiz gibi Şubat'ta EYT'liler ilk maaşlarını alır demiştik.
O ihtimal hala var bana göre. Önümüzdeki günlerde dediğim bu hafta olmazsa da önümüzdeki hafta bakın 17'si mesela. Önümüzdeki hafta Salı günü 17. 17'si. 18 Çarşamba, 19 Perşembe, yani 20'lerine kadar bunun meclise girip onaylanma ihtimali var.
Yani siz Ocak ayı içerisinde yetiştirilebilir diyorsunuz. Yani Ocak.
Yetiştirilebilir. Tabii ki yetiştirilebilir. Ama acaba ilaveler mi var diyorum. Sürpriz bir şeyler mi çıkabilir diyorum. İşte stajla ilgili, Bağkur tescille ilgili bir şeyler mi var diye içimden de geçiyor. Çünkü onlar da olacak Murat Bey. Ama tabii ki EYT ile taslağın içerisinde olması çok daha hem sürpriz olur hem güzel olur. Şubat'a kalması, yani kalmaması lazım aslında bana göre. Bu kadar açıklamalardan sonra ben yine önümüzdeki hafta bununla ilgili bir sürpriz gelişme olabilir diye düşünüyorum Murat Bey.
Nalan Hanım açıklaması vardı. Bu hafta gelmeyecek ama önümüzdeki hafta gelecek demişti meclise EYT konusuyla alakalı.
Evet.
Böyle bir açıklaması olmuştu. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan'ın da EYT konusuyla ilgili yakın bir zamanda açıklaması oldu. Yine bu konuyla ilgili de gündem oluştu. Çünkü açıklamasında şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki şu an meclise tam hali gelmedi ama EYT'ye ilişkin çalışmamız devam ediyor. Bitirebilirsek Ocak sonu en geç EYT bizde olur.
Hı.
Şubat'ın ortalarına doğru yasalaştırılmayı ümit ediyorum dedi. Maaşlarla ilgili konuya da şöyle bir cevap verdi. Mart ayını ifade etti. Yani en geç maaşta ne zaman yatacak dedi. En geç Mart ayı gibi yatar dedi. Ve gerçekten ileri bir tarihi de ifade etmiş oldu. Siz böyle bir ihtimali görüyor musunuz? Yani maaşların neden Mart ayına ciddi bir süreç de var. Hani yakın bir zaman gibi görülüyor olabilir ama önümüzde Mart'a çok ciddi bir süreç var.
Evet.
Sonuçta muhalefet de EYT'ye karşı çıkmıyor. İktidar da bunu hani yaşı kaldırdığı için 99 şartları neyse onu uygulayacağı için de herhangi bir kısıtlama da görünmüyor. Neden Mart ifadesi geçiyor olabilir? Yani çalışmadan kastı, evet siz de söylediniz, yani bunu genişletmeye çalışıyor olabilirler. Bir şeyler eklemeye çalışıyor olabilirler ama yani Mart gerçekçi bir süre midir? Onu merak ediyorum açıkçası.
Ya dediğim gibi önümüzde 20 günlük bir süreç var. Yani bu yeterli bir süreç ama bitirememiş olabilirler Murat Bey. Dediğim gibi ekleme çıkarma yapma ihtimalleri de var içerisinde. Çünkü EYT zaten bitmişti. Bitiremedik dediği başka bir şeylerin taslağa eklenmesiyle ilgili olabilir.
Tabii ki şimdi şu Ocak'ta çıkaramazsak biz bunu, resmi gazetede yayınlayamazsak Şubat'ın birinde dahi resmi gazetede yayınlanması demek maaşların Mart'a sarkacağı anlamına geliyor. Yani Şubat'ın 1'i ile 30 arasında hiçbir fark yok. Birine geçsek bile resmi, örnek veriyorum, resmi gazetede 1 Şubat'ta yayınlansa bile maaşlar evet biz Mart'ta alacağız. O anlamda diyorum. O bir günlük ne kadar önemli gördüğünüz gibi. Yani 28 Ocak'ta veya 27 Ocak'ta resmi gazetede yayınlansa en azından aradaki 2-3 günlük süre içerisinde başvuru olur.
Hı hı.
Yani maaş kaybı da olmaz diye düşünüyorum Murat Bey. Önümüzdeki hafta zaten netleşir. Önümüzdeki hafta tamamen Ocak ayının içerisinde çıkıp çıkmayacağı netleşir Murat Bey.
Peki Çetin Bey, şunu merak ediyorum. İzleyicilerimiz de yazmış, onu da merak ettim. Toplu maaşların sonradan işte kayıp olarak sayılan süreçlerin yatırılma ihtimali var mıdır? Yani kanunen böyle. Sonuçta Şubat ayı deniliyor. Şubat'ta dilekçeyi verdikten sonra Mart'ta ilk maaşlar yatar deniliyor. Şubat'ı da kapsar mı? Nasıl bir süreç olur o maaş konusuyla ilgili nasıl bir bilgi vardır?
Yani şöyle olabilir. Şimdi mesela yetişmedi kıl payı 1 Şubat'a veya 2 Şubat, 3 Şubat, Şubat'ın ilk haftasına sarktı. Hani burada şu yapılabilir. Gecikme bizden dolayı kaynaklı veya süreçle ilgili olduğu için bir hak kaybı olmaması için başvuruları Ocak ayında almış gibi değerlendiririz. Yani Şubat maaşlarının hakkında bir hak kaybı olmaması için şeklinde bir açıklama güzel olur tabii. Yani öyle bir açıklama olmazsa, normal süreçte devam ederse tabii ki bir ay geç maaşlar almaya başlayacağız. Yani bir aylık kaybımız olacak maaş konusunda. Umuyorum ki bu hak kaybını göze alırlar Murat Bey.
Peki.